SPRUNKİ'ye tung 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 sahur geldi. Bu nasıl bir içerik lan? Brain Rot'un üzerine Brain Rot. Aman Allah'ım. Sosyal medyayı kasıp kavuran tung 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 sahur içeriğini biliyorsunuzdur. Bu da Sprunki evrenine geldi. Bugün bu Sprunki tung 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 modunu oynarken siz de eğer ki devamını isterseniz veya merakla bekliyorsunuz şu anda, like tuşunu kırın. Atabildiğiniz kadar like atın ve abone olun. on bin like gelirse devamını yapacağım. O zaman hazırsanız hadi gelin tung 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 moduna geçelim. Evet, Sprunki Verse diye bir kanaldan izliyoruz. Aha. Şu anda şey, bu isimlerini hatırlamaya çalışıyorum. İsimlerini bilmiyorum ama <laughs> bu kim acaba? Bu fil, bu Lirili Larila olabilir mi? Lirili Larila mıydı bu? Bu arada ikinci aşamaları fark ettiyseniz. Aha, şimdi Tralalero Tralala değil mi? Doğru biliyorum değil mi arkadaşlar? Beni doğrulayın. Yorumlarda beni doğrulayın. Yorumlarda beni doğrulayın. Bu şu an Tralalero Tralala'nın ikinci aşaması. Durun. Dur, aşağıda karakterler var. Sıra sıra hepsine bakacağız abi. O zaman bak, bu Tralalero Tralalo. Bunu hepimiz biliyoruz zaten abi. Karakteri biraz deli dehşet olmuş arkadaşlar. Bu ikinci aşaması zaten e, bayağı şey. Bu Saturna Saturno muydu? Öyle bir şeydi. Neydi bunun ismi? İsmini hatırlayan var mı arkadaşlar? Saturno Saturno. O tarz bir şey değil miydi? Bak, bazılarının ismini ezbere biliyorum, bazılarını bilmeyebilirim arkadaşlar. Bu yüzden yorumlara yazın. Mesela bunun ismi ne? Bir de bak, Face ikide bunlara garip garip hallere... Şu an Brain Rot'un içine Brainrot izliyoruz abi. Sprunki de Brainrot. Bu da İtalyan Brainrot. Gerçekten çok enteresan. Şimdi bu Cappuccino değil mi lan? Ballerina Cappuccino diyecektim. Cappuccino Pengu Pengu tarzı bir şey bu. İsimlerini abi süreleri etiketleyip yazın çünkü bilmiyorum. Emin olun hiçbirinin ismini bilmiyorum. <laughs> Capu Cappuccino, Assassino değil abi. O birazdan gelecek. Ama bu Pengu, Pengu Cappuccino. Salladım. Böyle bir ismi varsa yazın abi. Doğru ismini yazın. Ben bilmiyorum şu an bunun ismini. Ama havalı karakter. Aynısını yapmışlar. Ya bunun Face iki hali değil pek. Face iki gibi gözükmüyor ama. Yani sonuçta bir şey. Aha şey. Aa, bunu bilmem lazım. Brr brr patabim. Evet. Ama bunun ikinci hali. Tipi mipi değişik. Bunların birinci halinin videosunu çekmemi istiyorsanız bu video on bin like atın arkadaşlar. Normalde tersi olur. Tam tersi olur. Yani iki, ilk birinci aşaması çekerim, sonra ikinci aşama, ama öyle değil. <laughs> Yani bunun birinci aşamasını istiyorsanız arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atın ve abone olun. Brr Brr Patapim'in ilk hali, ikinci hali böyle. Şu kamerayı bir ayarlayamadım. Heh. Brr Brr Patapim biraz tipim kayıp. Bu kim abi? Aa şey. Lirili Larila bu bence. Yok lan. Aa, neydi bu? Bu neydi? Dur. Aa, bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Bilenler yazsın abi, bunu bilmiyorum. Ne lan bunun ismi? Balık, balık kedi ya, balık kedi. Lirili Larila o değildi de. Lirili Larila baştakiydi. Şimdi onu bilmiyorum. Şimpanzini Bananini var mı acaba? Vallahi bunu bilmiyorum ya. Bak en altta Tung Tung Sahur var. Tung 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 Sahur'u görmek için sabırsızlanıyorsanız videoyu sakın ama sakın sardırmayın arkadaşlar. Önemli video. Bunun ismi neydi ya? Abi kesin yorumlara yazın, unuttum. Aha! Capu Capu Cappuccino Assassino. Evet, bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz. Bunu biliyoruz abi. Bir de şey vardı. Ballerina Cappuccino. O var mı? O yok herhalde. Aşağı bakıyorum ama yok gibi. Sıra sıra ekliyoruz arkadaşlar. Bu bildiğim gibi Capu Capu Cappuccino Assassino. Bak bunu ezbere biliyorum. İsmi de bayağı güzel. Bunun ilk videosunu Instagram'da çektiğimde arkadaşlar milyonlar falan izlendi. Bayağı milyonlarca izlendi. Bunun ismini söyleyemiyordum. Capu Capu Cappuccino Assassino, Assassino falan. Assassino tabii normalde. Bu şey. Aa! Şimpanzini Bananini. Ama tipi değişik. İkinci aşama olduğu için. Aa! Muzdan anladım. Yarısı yok. Şimpanzini Bananini. Wow wow wow. Abi. Ya ya bundan üç gün önce mükemmel bir hikaye videosu yayınladım. Kaliteli maliteli, şimdi çektiğim video. <laughs> Abi yorumlarınızı anlayışla karşılıyorum. Ama yani şimpanzini bananini yani arkadaşlar. Anlayı bunu da anlayışla karşılamak lazım. <laughs> Arada mikrofonu kapat açıyorum. Sizde anlaşılmıyordur zaten. O da bunun çektiğinden dolayı arkadaşlar. Ee, yani <laughs> siz rahatsız olmayın. Evet, en sevmediğim karakter geldi. Bu karakteri sev sevmeyen başka kaç kişi var abi? Bombardino Crocodilo. Bombardino Crocodilo. Evet, bunun anlamı böyle bombalama bombalama Filistin Filistin bir şeyler de tam bilmiyorum. Ama sevmiyoruz bunu. Bunu sevmiyoruz. Bu cız. <laughs> Bombardilo Crocodilo'yu sevmeyenler yazsın abi yorumlara. Eşek Bombardilo Crocodilo yazsın herkes ki ben de anlayayım buraya kadar izlediğinizde. Bu ne lan? Monkey Avocado. Bunu bilmiyorum ama müziği çok güzel. Bu Sprunki aşama ikinin mi lan? Sprunki Retake'i mi Retake'i mi bu karakterler? Bu müziği daha önce duydum çünkü. Çok güzel müzik. Baya güzel lan. Roblox Doors müziğine benziyor. Bir de F NAF Fun Game müziğine benziyor. Herhangi bir süper F NAF müziklerine benziyor. Bak bilenler çok az, az çıkar buradan. <laughs> Ama bunun ismini bilmiyorum. Bu da şimpanzini'nin akrabası olabilir mi? Bilmiyorum. Bu da bir şempanz, yani şimpanzini. Şimpanzini avokado. Bu kim? Bunun da ismini bilmiyorum. Bunun ismi ne? Portakal, orange. Vallahi bilmiyorum. Bunun ismini bilmiyorum. What is that?
Bu ne abi? İsmini bilsem valla çok güzel olacak da bunun ismini bilmiyorum. Bak sonraki Turner falan herhalde. Durples yerinde ama Turner tipi var. Sol alttaki bak şeye bakarsanız. Enteresan tipi var, ona bakacağız şimdi. Yani bu ismini bilmiyorum ama bakalım bu kim abi? Bak bu abi aynısı ya. Yukarıda aynısı vardı ya. Backrooms müziğine benziyor bak. Bu Backrooms müziği direkt de. İsmini bilmiyorum ya. Abi hatırlasam gelecek ama bilmiyorum bu kedi balık. Neydi lan? Vallahi hatırlayamıyorum. Kedi balığı hatırlayamıyorum arkadaşlar. Bilenler lütfen yazsın. Vallahi kedi balığı unuttum. Tralalero tralala değil. Vallahi bilemedim. Aha, lama. La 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 lama. O şey lan. <laughs> La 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 lama. Çi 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 çi. Onu biraz Minecraft filmle karıştırdık. Buzdolabı lava. La, lama. Bu neydi ya? La la lama tarzı bir şeydi herhalde. İsmini hatırlamıyorum. Neydi? Şey vardı bir. Hatırlamıyorum ya. Bir lamalı bir şey videosu çekmiştim de. Hatırlayamıyorum vallahi. Ama sonrakini kesinlikle biliyoruz. Bakın sonraki karaktere bakın arkadaşlar. Video sakın sakın sardırmayın. Bu, bu arada ondan sonra gelecekler de var. Tanıyacaklarımız bak ileride. Hesap makinesi var orada bir tane. Mesela şu en sondaki Goat kim mesela? Aha, bunu ben değil siz yazın yorumlara. Ben değil siz söyleyin. Ben değil siz söyleyin. Aynısını yapmışlar bu arada. Tung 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 sahur. Evet. yedi yüz seksen dört tane tung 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 dedik ama bunu derken bile iki tane daha söyledik. Aynısını yapmışlar. Tabii ikinci aşaması, o yüzden böyle etrafında şeyler var. Videonun başında uyarı geçmişimdir arkadaşlar. Böyle kanlı şeylerden falan etkiliyorsanız kesinlikle video izlemeyin zaten. Aa, bunu biliyorum. Unuttum ama. Bunu biliyorum, unuttum ismini. Hatta silahla, evet. Ben nerede anladım acaba silahlı olduğunu? <laughs> Ama ya biliyordum bunu ya. Bunu biliyordum. İsmini, ismini bilmiyorum ama bunu, bu karakteri gördüm yani. Bildiğim karakterlerden biri de unuttum ismini. Vay be. Önemli karakterlerden biridir. Dürü, dürü, dürü. Şimdi sonrasında hepsini birlikte falan koyacağız arkadaşlar. Bu yüzden video sakın sardırmayın. Aha, hesap makinesi adam. Sözler aynı. This world no long normal. Artık normal değil bu dünya. O yüzden kaç. O yüzden kaç. Bu dünya artık normal değil. Kaç, kaç kurtarken aynı şey yazıyor. Sprunki Retake mi bu yoksa başka bir şey mi? Ondaki karakterler mi başka karakterler mi onu soruyorum. Bilenler yazsın. Aha. Bu kim lan? Octopus. Ağlıyor lan.
Oha, çok çok üzü, üzgün, üzülücü lan. Üzülücü. Ağlıyor lan. Yapma lan. Yapma lan. Üzülmüş arkadaşlar. Üzülmüş. Bence korkunç değil yani. Burada korkmalık mı? Adam üzülmüş ağlıyor yani. Eee diye ağlıyor. <laughs> Şuna bak. Ağlıyor. Bunun ismi ne? Mesela bunun ismini bilenler var mı? Bunu da gördüğüme eminim ama unuttum ismini abi. Bilmiyorum bak. Belirli bir olanlar var isimler ama bazıları belli değil. Mesela bu ne oğlum? Kurbağa. Bir tane meme vardı, ona benziyor lan. Bu kurbağayı bilmiyorum. Ama sonraki tanıdık gelecek gibi bak. Sonraki tanıdık gelecek gibi. Bir Yunus Munus mu acaba sonraki, bilmiyorum. Ağlıyor bu da. Ah lan. İsmi ne bunun acaba? Acaba ismi ne? Vallahi bilemedim. Bir tane meme vardı eskiden. Böyle bu kar kurbağa vardı. Kaplumbağa mı dedim ben buna? Kurbağa bu arada. Kurbağa. Bir kurbağa mimi vardı, ona benziyor. Onun da ismini hatırlamıyorum. Ve benim ismi hafızası. <laughs> Benim ismi hafızası bayağı iyiymiş ya. Şuna bak. Aha, son iki kim? Şimpanzini ne olabilir? Şimpanzini Dolfini olabilir mi? Salladım. Ama kesin isminde şimpanzini geçiyor abi. yüzde yüz isminde şimpanzini geçiyordur. Çünkü muz. Yani şimpanzini, bananini, va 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 va'nın aynı yapısı. Onun da altı muz, üstünde kafası var. E, şimpanzi aslında ya da şimpanzini değil. Aa, şey olabilir. Dolfini bananini. Çünkü bananini muz demek, dolphin de Yunus demek. Bu da Yunus. Bence Dolfini Bananini falan ismi. Ne diyorsunuz? Bir araştırın arkadaşlar. Doğru mu tahmin ediyorum? Yorumlara yazın bu süreyi etiketleyip. Size bayağı iş çıktı. Sürekli etiketleyeceksiniz. <laughs> Sonraki Goat'ı merak ediyorum. Bu kim? Oo. Messi. Bence uygun oldu. <laughs> Messi. Messi Ronaldinho. Olabilir mi? Olabilir mi abi? Messi, Ronaldinho, Neymari falan filani. <laughs> Bunun ismi ne? Bence Messi Ronaldinho bayağı güzel oldu buna. Artık yeni isim Messi Ronaldinho abi. Birleşik ama ismi. Oo, bu Jevin rolünde mi acaba? Black rolünde mi? Bilmiyoruz. Hiçbir bilgimiz yok. Şimpanzini Bananini. Şey. Ronaldinho Messini. Messini Ronaldinho olabilir. Bu isimleri kim buluyor abi ya? Bu isimleri kim buluyor ya? Ama Messi'ni Ronaldinho'yu biz bulduk abi. Şey bizde. Adı ne? Patenti bizde abi. Evet, patenti bizde. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Hepsini tek tek koyuyoruz abi. Mixliyoruz. Bu Lirili Larila. Ondan sonra Lirili Larila'yı görmüşsünüzdür umarım benim kameramdan. Sonra Tralalero Tralala. Sonra bu adam, bunu bilmiyoruz. Sonra Bu balığın ismi ne ya? Saturno, Saturno, Saturno. Buzdolabı lama. Ve bunu bilmiyorum. Penguni Cappuccino. Olabilir mi? Cappuccino, Cappuccino, Şimpanzini. Hepsini karı birleştir. Buradaki hepsiyle bir isim kuralım. Lirili Lari, Lirili Lari, Tralole, Saturno, Pengu, Cappuccino. <laughs> Evet, dünyanın en iyi ismini buldum. Şimdi değiştireceğiz abi onları. Şimdi onların yerine tung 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 sahur. Ondan sonra brr brr patabim. Ondan sonra bu kunduz. Bu bizim ismini bilmediğimiz abi. Siz biliyorsunuz muhtemelen, ben bilmiyorum. Hesap makinesi. Kapu Kapu Cappuccino Assassino. En sevdiğim karakterlerden biri. Ve bu ağlayan abla. Bilmiyoruz yani. İsmini bilmiyoruz. Ağlayan abla. <laughs> Çok garip isim. Çok garip isim. Sesi sizin için biraz kıstım arkadaşlar. Benim sesim bastırırsa diye. Bu dünya normal değil. Kaç kurtar kendini. Bu dünya normal değil. Kaç kurtar kendini. O tarz bir şey yazıyor hesap makinesinde de. Yani kaç diyor, kaç diyor. Kaç kurtar kendini diyor. Bu dünya normal değil artık diyor. Kapı Cappuccino bayağı iyi ya. Kapı kapı Cappuccino dedim, pardon arkadaşlar. <laughs> e, kapı kapı Cappuccino Assassino. Tam söyleyelim abi ismini. <laughs> Ben şimpanzini bananini görmek istiyorum. Bana şimpanzini bananini gösterin abi. Diriri. Şimdi şimpanzini bananini başa koyduk. Şimpanzini bananini. Ve bu kurbağa. Sonra Bombardilo Crocodilo en sevmediğimiz karakter. Dolfini Şimpanzini pardon. Dolfini Bananini. Umarım ismi böyledir arkadaşlar. Bilmiyorum ama. Avocado Şimpanzini. Messini Ronaldini. <laughs> İsimleri biz koyuyoruz. Lirili Larila. Baya güzel. Ekip toplandı. Bir Bombardilo Crocodilo'yu sevmiyoruz abi. Nefret. Nefret duyuyoruz ona. Kötü karakter. Buradaki tek kötü karakter olabilir. Bence buradaki tek kötü karakter o. Ne diyorsunuz? En kötü karakter kim arkadaşlar? Yani kötülük olarak. Kalite olarak değil, kötülük olarak. Yazın yorumlara. Bence Bombardilo Crocodilo ve ekibi falandır yani. Kardeşleri kardeşleri varsa onlardır yani. Benim düşüncem öyle.
Müzik baya güzel. Sprunki Retake mi bu ya? Hangisi acaba arkadaşlar? Bilenler yazsın yorumlara. Evet, bu kadarmış. Sprunki Verse kanalından izledik arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Başta da söylemiştim. Bunun birinci aşamasını çekmemi isterseniz like'lara abone olun bu arada. Daha fazla istiyorsanız da abone olun arkadaşlar. O zaman başka videoda görüşmek üzere. Yanda çıkan videoya tıklayın. Dün gibi yeni bölümü geldi. Onu izleyebilirsiniz. Tıkla, bu yandaki videolardan çıkmıştı zaten. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.